Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel günlerden biri olan Harife gününüzün, bayrama başlangıç günü olan Harife gününüzün bolluk, bereket, neşe, sevinçle, huzurla geçmesini temenni ediyorum. Can dostlarım, <clears throat> gerek canlı yayınlarla, gerek videolarla, gerekse özel bakımlarla koskocaman bir aile olduk. Herkese hitap etmek, herkesin sevdiğine, herkesin gönlüne dokunmak adına bazen normal videolar, çekimler yapıyorum size. Bazen canlı yayınlar, bazense özel danışmanlıklar veriyorum. Özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarım, bayram boyunca kampanyamız devam etmektedir. Yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından bayrama özel kampanyadan faydalanmak istiyorum yazdığınız zaman asistanım size aklınızdaki soruları, bilgileri, her şeyi paylaşıyor. Şimdi çay falı sevenler, çay falından daha fazla odaklananlar, abonelerime özel güzel bir bakım olması dileğiyle zamansız zamana niyetlendiğim huzur saatinde buluştuğumuz şu, şu yüce günde hepinize selamlar olsun. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur, bolluk, bereket kapılarını sizler için aralasın diyorum. Kimin şu yüce günde ne duası varsa onu kabul eylesin. Bayram sabahına oldu, müjdeler olsun, çok şükür dedikleri gün olsun. Şimdi canlarım, niyetlerimiz, dileklerimiz abonelerimize özel. Abonelerimiz ne istiyorsa, ne bekliyorsa ona özel gelsin. Haydi dilekleri tutalım, enerjileri gönderelim, niyetlere tabi olalım diyelim. Birlikte şöyle bir çay falımızın, çay fincanımızın içine beraber bakalım. Canlarım, gösterdiğiniz ilgi için özellikle çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz ilgi sayesinde kanalım oldukça iyi bir yere geldi. Canlarım, videolarımı sardırmadan izlediğiniz, izlenme dakikalarını düşürmediğiniz, yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Bu önemliliğe siz de önem verdiğiniz için sizleri seviyorum. Buyurun başlayalım. Huzur saati hepinize huzur getirsin. Anlaşmazlık yaşayan, Çatışma yaşayan kıymetli dostlarım var. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle anlaşmazlık yaşayan ve yaşadığı anlaşmazlık yüzünden sıkıntılar çeken kıymetli dostlarım hakim. Sevmişsiniz, karşılık bulamamışsınız. Saymışsınız, karşılık bulamamışsınız. Maalesef ki sevginizin, saygınızın kıymetini, değerini bilmeyen insanlara denk gelmişsiniz. Rabbim kadir kıymet bilen, sevginin hasını bilen doğru insanları karşımıza çıkarsın diyoruz şu mübarek günde. Sizin bu süreçte amin demeniz yeterli. Amin diyelim can dostlarım. Şimdi can dostlarım, bu sevginize karşılık bulamadığınız, sevmek, sevilmek sizden uzak olduğu bu süreçte ihtiyacınız olan en büyük şey sevilme ihtiyacı. Sevmeyi zaten biliyorsunuz, sevilme ihtiyacı. Ve pek çok gönül dostumun reddedildiğini görüyorum. Sevdikçe ters tepmiş, sevdikçe reddedilmiş. Sanki kadir kıymet bilmeyen insanlara denk gelmişsiniz can dostlarım. Bu enerjiler sizde hakim oldukça reddedildiğiniz, sevilip sevmediğiniz, sevip sevilmediğiniz dönemde sizde sıkıntı, öfke patlaması. Pek çok gönül dostumun öfke patlaması yaşadığını, artık kontrolü kaybettiğini, hayattaki hiçbir şeyden zevk almadığını, kırılan dallara tutunamadığını ve maalesef ki zor süreçlerin kontrolü artık eline verilmiş olarak gözüküyor. Ölüden farkı yok. Yaşayan ölü, canlı ölü. Öyle ki tutkuyla, ihtirasla bağlandığın süreçte seni kapana kısan, duygularını kapana kısan, size bol bol yalan söyleyen, kendiyle ilgili, çevresiyle ilgili size bol bol yalan söyleyen süreçte siz ölü, yaşayan ölü olmuşsunuz. Aslında kaderle mücadele ediyorsunuz. Yılmamak için, yolmamak için herhangi bir enerjiyi artık atıp kaderle mücadelenizi vermeye çalıştığınız takdirde üç ileri, iki geri, beş ileri, beş geri. Bir türlü adım atamadığınız ve ruhsal çöküntü yaşayan gönül dostlarım çok hakim çıkmış. Ruhsal çöküntü yaşıyorsunuz. Bu da size yorgunluk. Bu verilen yorgunluksa elinizin ayağınızın kalkmadığı, hiçbir şey yapmak istemediğiniz ve peşinden enerjilerinizin düştüğü uykusuzluk, sinirlilik, öfke, tüm düzeninizin bozulduğunu söylüyor bugünkü falım. Çok fazla incinmişsiniz. Çok fazla kalp kırıklığınız hakim. Çok incinmişsin gönül dostum. Bununla birlikte maddi telaşeleri, maddi sıkıntıları olan gönül dostlarım da çok hakim olarak çıkmış. Fedakarlık yapıyorsun, olmuyor. Olması gerekenden fazla görev üstleniyorsun, olmuyor. Diyebilirim ki hem annesin hem babasın. Her iki sorumluluğu da üstüne alıyorsun. Sevdiğin insana da fedakarlık yapıyorsun. Vicdanlısın. Merhametlisin. Her şeyi alttan alıyorsun ama gene olmuyor. İşte olmayan bu süreçte kader mücadelenden başarısızlığında karamsar günler, karamsarlık seni buluyor. Karamsarlığın sadece karamsarlıkla kalkmıyor, kalmıyor. Korkuların. Bu korkular gelecekle ilgili, aile içerisindeki diğer insanlarla ilgili. Sessizsin, sessiz duruyorsun ama içinde fırtınalar kopuyor. Çünkü ne olacağını, ne gideceğini kestiremediğin bir süreç sende hakim olarak çıkmış kıymetli dostum. Ama şunu söylemek isterim ki öncelikle büyük bir kutun çıkmış. Bu kutu mal mülk sahibi olmak ya da büyük bir paraya sahip olmak olarak yorumlanır. Aşkta çektiğin sıkıntılar önce maddiyatta yüzünü güldürecek. Bu büyük kutudan çıkan mal, mülk veya para senin önce maddi yönden olan kazançlarını pekiştirecek.
Başarı ve refah peşinden geliyor. Ve bu beklemedi, bu eline geçen şey hiç beklemediğin. Ee, hem beklemediğin bir anda geliyor, hem de beklemediğin bir yerden. Yani planlı projeli bir mal mülk değil, planlı projeli bir para değil. Eline para geçmesiyle haneni, kendini maddi yönden rahatlatmanla özel hayatın devreye giriyor. İşte o zaman özel hayatında hak ettiğin değeri görüyorsun. Hayatına giren insanlar sana hak ettiğin sevgi ve saygıyı veriyor. Ama aşk mı para mı dediğin süreçte önce para seni buluyor kıymetli dostum. Ve tatil gözüküyor. Şu anda çıkmış olabilirsin, tatilde olabilirsin beni izlerken veyahut da gitmeyi hedefleyebilirsin. Fakat bugün çay yorumumda tatil gözüküyor. Sevdiklerinle bir tatile çıkma ihtimali çok yüksek. Ve bu tatilde deşarj olup kendine de vakit ayırıyorsun sevdiklerinden beraber. Ama bu tatili e, bir aile gezisi, bir akraba gezisi de olabilir. Öyle de düşünebilirsin. Yani evden, kendi bulunduğun yerden koptuğun, ayrıldığın bir tatil gözüküyor. Can dostum bak, burada da kanatlı karıncalarım var. Bu kanatlı karıncalar kısmetlerinin çoğalması, şansın açılması, iş olanakları anlamına geliyor. Gelecek haberlerle şansın açılacak ve iş olanakların ilk bakımımın ilk başlarında anlattığım sıkıntılarının sonları gelecek. Gelecek güzel haberler sorunlarının çözülmesine, dertlerinin son bulmasına, daha iyi olanaklar, daha iyi fırsatlar ve kendinle ilgili olumlu yönde büyük değişiklikler olacak. Bak can dostum, sıkıntıda olduğunu, sessiz kaldığını, korkuların, korkuların olduğunu, fedakarlık gösterdiğini, karşılığını alamadığını, maddi telaşlara kader mücadelesine, yalanlara maruz kaldığını, e, pek çok eylemin senin fedakarlığını altta bıraktığını söylediğim bakımımın en başlarında yerini e, hem temiz kalpler, hem bolluk, bereket, hem gönül işlerinde şansınızın açıldığı, e, aslında bu olay gönül işi, maddiyat, bir mal mülk sahibi olmak değil. Net olarak çıkan her şeyin tam da sizin kalbinize göre olacağını işaret ediyor. Senin kalbindeki mal mülkse mal mülke. Senin kalbindeki aşk sevgiyse evet. Sağlıksa evet. Ne istiyorsan kalbinden geçen her şey o sürpriz kutusu dediğimiz kutudan çıkacak. Eline geçen bu güzelliklerin çerçevesinde ilk gözüme çarpan ikili bir görüşmem var. Biriyle karşılıklı oturup ikili bir görüşme yapıyorsun. Bu görüşme sonrasında aldığınız kararlar ve bu kararlar seni heyecanlandıracak ve bu kararların oldukça güzel olacak kıymetli dostum. İkili kararın sana güzellik getireceğini söyleyebilirim. Bu ikili verilen karar yeni bir aşk olabilir ya da aşkından beklemediğin bir teklif olabilir. Yani bu ikili e, görüşmede sürpriz var. Yeni bir aşk, aşkından beklediğin teklif olarak nitelendirebilirsin. Ve bu gelen teklif isterse yeni aşk olsun, isterse yarım kalan ya da bitti dediğin aşkından olsun. Bu haber uzun süredir kendini mutsuz, ede, mutsuz hisseden gönül dostlarıma neşesini yerine getirecek. Ve bu kişi yeni de olsa eski de olsa elinden geleni sizi mutlu etmek için gündeme getirecek gönül dostum. Evet, şimdi yorumları görür gibiyim. Gelmez, gitmez, yapmaz diyorsun. Negatif enerjileri üstüne çekme, olmasını dile.
Netice uzun zamandan beri hayal ettiğin sevgi, aşk yakın zamanda gündeme gelecek, yakın zamanda kavuşacaksın ve maddiyat yönünde de bir şeylerin düzene gireceğini söyleyebilirim can dostum. Yani yaşadığın şey gerçek aşk ve bu süreçte yaşadığın çözüm arayışları, yaşadığın sıkıntılar bitecek. Yerine sadakat ve güven alacak kıymetli dostum. Hareketli bir döneme giriyorsun. Maddi, manevi, aşklı, sevgili, huzurlu girdiğin güzel süreçte artık harekete geçtiğin ve kendini bulduğun, artık yalnız kalmak değil, çevreyle bütünleştiğin, insanlarla bir araya geldiğin ve öfke dediğimiz, kendini boşlukta hissetme dediğimiz, yaşadığın duyguları, paylaşmak istemediğin şeyleri noktaladığın süreç hakim. Ailesiyle ilgili, yuvasıyla ilgili net şeyler, net kararlar, net cevaplar bekleyen gönül dostlarım. Aile ve yuvayla ilgili artık güzel gelişmeler olduğunu, içinde yaşadığın kuşku ve şüphenin yerine uyum ve denge aldığını sana söyleyebilirim can dostlarım. Kayıplar, bitişler, kötü enerjiler, olumsuzluklar senden birer birer uzaklaşacak can dostum. Doğru kararlar alman, aldığın kararların arkasında durman sana karanlığın ardından güneşi doğduracak can dostum. Ve bugünkü çay falım, çay yorumumda eril, dişil denge uyumu fazlaca hakim çıkmış. Eril, dişil dengeleri oldukça yoğun olarak daha da artacak can dostum.
Artık zor, zorlu yollar, artık karşına çıkan engeller, çözemediğin durumlar, aşamadığın zorluklar biterken sıkışıp kaldığın, içinden çıkamadığın, aklın, kalbinin tutsak ve yorgun olduğu ve artık yeter dediğin süreçte güneş senin için doğarken dileklerin kabulünün olduğu ve dileklerinin kabulü sana, senin ailene, yakın çevrene huzur, mutluluk getirdiğini seninle paylaşmak isterim. Evet gönül dostlarım, huzur saatinin sonuna geldiğimiz şu arife gününde Rabbim isteklerinizi, dileklerinizi yerine getirsin. Gerçekten huzurlu bir bakımda. Gerçekten içimiz ferahladı. Benim gibi aynı düşünceye sahip olanlar, benimle olmaktan mutlu olanlar, varlıklarını, sevgilerini benim kanalıma mühürlemek için, memnuniyetlerini bildirmek için beğeniler, yorumlar bizim için çok önemli. Ben sizleri seviyorum. Siz de beni seviyorsanız lütfen unutmayınız. Özel bakımlardaki kampanyayı kaçırmayın. Özel bakımlarda, birebir bakımlarda daha çok uyumlandığınız için sizleri mutlu etmek için buradayım. Ama genel bakımlarda da lütfen kendinize uyanı alın. Şimdilik hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun.